Selam arkadaşlar, problemlerden hemen önce gelen ve problemleri daha iyi anlamamıza yardım edecek olan oran orantı konusunda yine ben Mihail Guber ve internet sitem matematikci.net sizinle beraberiz. Oran orantının ilk alt başlığı oran kavramıyla işe koyulalım. Diyelim ki size A bölü B şeklinde bir kesir verildiği zaman bu bir orandır. A'nın B'ye oranı şeklinde okunur. Evet, bununla ilgili ne gibi durumlarla karşılaşabiliriz görmek için aşağıdaki durumları bir inceleyelim. Size denirse bir gün A bölü B eşittir 2 bölü 3 denirse mesela, buradaki A 2 ile B 3 ile orantılıdır anlamına gelir. A sayısı 2 ile orantılıdır. O zaman A'ya 2 kat diyeceğiz. B sayısı 3 ile orantılıdır. B'ye de 3 kat diyeceğiz. A bölü B eşit 2 bölü 3 dediğimiz zaman A'yı direkt 2, B'yi direkt 3 almak doğru olmaz. Çünkü belki de burası 2 bölü 3 haline gelmiş başka bir kesirdi. Mesela 20 bölü 30 imiş belki burası da onunla sadeleştirince 2 bölü 3 anlamına gelmiş. A bölü B 2 bölü 3 oranına sadık kalacak şekilde hem A'yı hem B'yi genişletebiliriz anlamında A'ya 2 kat, B'ye 3 kat diyeceğiz. Evet, lafı uzatmayalım. Demek ki A bölü B eşit 2 bölü 3 gibi sayılar görürsek A'yı üstteki 2 ile orantılıdır anlamında A'ya 2 kat, B'de alttaki 3 ile orantılıdır anlamında B'ye 3 kat diyeceğiz. Başka bir bölümde M bölü N eşit 6 bölü 8 denirse yine M yukarıdaki 6 ile N aşağıdaki 8 ile orantılıdır anlamında M'ye 6 kat, N'ye de 8 ile orantılı olduğu için 8 kat diyebiliriz. Veya tavsiye ettiğim şey benim, önce şu 6 ve 8'i biraz sadeleştirip daha küçük sayılarla muhatap olmak. M bölü N eşit 6 bölü 8'de 6'yı ve 8'i 2 ile sadeleştirirsek 3 bölü 4 kalacaktır geriye. O zaman demek ki <clears throat> buradaki M 3 ile orantılıdır, aşağıdaki N de 4 ile orantılıdır. M'ye 3 kat, N'ye 4 kat koyabiliriz. İlla bölü olarak değil de şu şekilde 3 çarpı x eşit 4 çarpı y şeklinde de verilirse biz istersek yine bunu bölülü hale getirebiliriz. 3x eşit 4y'deki 3 çarpı x'in 3'ünü o bir tarafa 4'ün altına bölü olarak atacağız. 4 çarpı y'nin çarpı y'sini de o bir tarafa bölü olarak atacak olursak y x'in altına bölü olarak geldiği için x bölü y olacak. 3 de 4'ün altına bölü olarak geldiği için çarpı 3 o bir tarafa bölü olarak gideceği için x bölü y eşittir 4 bölü 3 olacak ki bu da bizim alıştığımız durum olmuş olacak. Bu durumda x 4 ile orantılıdır anlamında x'e 4k, y 3 ile orantılıdır anlamında y'ye 3k diyebiliriz.
3x eşit 4y şeklindeki bir ifadeyi gördüğümüz zaman onu bölülü hale getirmeyi öğrendik. Öğrendik ama ben aslında bu işlemi pek yapmam. Ne yaparım size söyleyeyim. 3x eşit 4y'yi görürsem tavsiye ettiğim yöntem olarak şöyle yaparım. X o bir taraftaki y'nin katsayısı 4 ile orantılıdır anlamında x'e 4k, y de o bir taraftaki x'in katsayısı 3 ile orantılıdır anlamında y'ye de 3k yazarım. Yani x direkt 4k, y eşit direkt 3k yazarım hiç bölülü hale geçmeden. İsterseniz kontrol edelim. X yerine burada söylediğim 4k'yı koyarsam 3 ile çarpınca 12k olacak. Y yerine de buradaki 3K'yı koyarsam 4 ile çarptığım zaman 12K olacak. İki tarafta eşit çıkacak. Dolayısıyla böyle bir şey gördüğüm zaman bunu bölülü hale getirmeden ne yapıyormuşuz? X o bir taraftaki y'nin katsayısı 4 ile orantılıdır anlamında 4K. Y de o bir tarafta x'in katsayısı olan 3 ile orantılıdır anlamında y'ye de 3K diyeceğiz. Hemen bir oran verildiği zaman nasıl sorularla karşılaşabiliriz? Görmek için birkaç tane örnek çözelim. Mesela burada denilmiş ki x'in y'ye oranı 3 bölü 5'e eşit. Bu durumda x ve y'nin orantılı olduğu sayıları yazalım. Demek ki x karşısındaki 3 ile orantılıdır. O zaman x'e 3 kat diyeceğiz. Y de hemen karşısındaki 5 ile orantılıdır anlamında y'ye de 5 kat diyeceğiz. Sonra kararlaştırdığımız x ve y için bu değerleri aşağıdaki denklemde yerine koyalım. Koyalım o zaman 6 çarpı x'i 3 kat bulmuştuk. 3 kat oldu. Arada çıkartma işlemi var. 2 çarpı y'yi de 5 kat olacak şekilde kararlaştırmıştık. 5 kat dedik. Bütün bu iki yazdığımız işlemin sonucu 24'e eşitmiş. Çözmeye devam edelim o zaman. Burası 18 kat yaptı 6 kere 3'ten. 2 kere 5'te 10 kat yaptı. O zaman 18 kattan 10 kat çıkarsa 8 kat eşittir 24 kaldı elimizde. İki tarafı da 8'e bölecek olursak bir k'nin kaç olduğunu bulmuş olacağız. 8k 24 ise 1k 24 bölü 8'den 3 olmuş olacak. Bize ne soruluyordu peki? Tamam, biz bir katın 3 olduğunu bulduk ama bize ne soruluyor? Bize sorulan şey x kaçtır diye soruluyor. X'e 3 kat diye bir saptamada bulmuştuk. O zaman k yerine 3'ü yazarsam 3 kere 3'ten 9 olarak bulmuş oluruz x'i. Bu soruda da A ve B'nin oranı verilmiş. A bölü B 2 bölü 3 eşitmiş. Yani A'nın B'ye oranı 2 bölü 3'müş. Hemen ne yapıyoruz? A ve B'nin orantılı olduğu sayıları yazıyoruz bu durumda. A karşısındaki 2 ile orantılıdır anlamında A'ya 2K, B de karşısındaki 3 ile orantılıdır anlamında B'ye 3K diyoruz. Bu bulduğumuz bilgileri sonra bize sorulan bölümde yerleştirelim. 4 çarpı diyeceğiz. A'yı 2 kat diye saptamıştık. 4A'nın A'sına 2 kat dedim. Hemen yanındaki artıyı koyduktan sonra B için saptadığım 3 katı da koyuyorum.
Yukarıda A ve B'nin değerlerini yerleştirdik. Sırada aşağısı var. 3A var. A yerine yine 2 katı koydum. Arada çıkartma işlemi var. Daha sonra B yerine de 3 kat koyacakmışız. Evet, o zaman hesaplayalım bakalım. Yukarısı ne yaptı? Aşağısı ne yaptı? 4 kere 2 8, 3 daha 11 kat yaptı yukarısı. Aşağısı 3 kere 2 6, 3 çıktı, 3 kat yaptı. 11 kat bölü 3 kat. K'leri de sadeleştirirsem 11 bölü 3 olarak bulurum. Bana sorulan 4A artı B bölü 3A eksi B'nin sonucunu. İki tane kardeş varmış ve bu iki kardeşin yaşları oranı 2 bölü 3'müş. O zaman kardeşlerin isimleri A ve B olsun. A ve B'nin oranı da 2 bölü 3 ise A bölü B'yi 2 bölü 3 eşitliyorum. Buradan anlayacağımız şey demek ki A karşısındaki 2 ile orantılı olacağı için A'ya 2 kat diyeceğiz. B de karşısındaki 3 ile orantılı olacağı için B'ye de 3 kat diyeceğiz. Soru okumaya devam edelim. Bu iki kardeşin yaşları toplamı 20'ymiş. Yani A ile B'yi toplarsam sonuç 20 yapıyormuş. O zaman buradaki A ve B'nin eşiti olan 2K ile 3K'yı topladığım zaman 5K yapacak. O toplamın sonucu da 20 eşit olduğu için 5K'yı 20 eşitliyorum. İki tarafı da 5'e bölersem 20 bölü 5'ten K'yi de 4 bulmuş oluyoruz. O zaman artık biz bu arkadaşların, daha doğrusu bu kardeşlerin diyelim, yaşlarını biliyoruz. Madem K'yi 4 buldum, A 2 kere 4'ten 8 yaşındaymış. B de 3K'ya eşitti. Bu durumda B de K'yi 4 bulduğum için 3 kere 4'ten 12 yaşındaymış. Bize ne soruluyor? 4 yıl sonraki yaşları oranı soruluyor. Hemen 4 yıl sonraya gelmek için A'nın yaşını 4 büyütelim. 8'i 4 büyütürsem A 12 yaşında olacak. B'nin yaşını da 4 büyütelim. 12'yi 4 büyütürsem 16 olacak. İşte bu zamandaki yaşlarının oranı soruluyor. O zaman hemen 12'yi 16'ya oranlıyorum. 4 ile de sadeleştirirsem 12 bölü 16'yı 4 ile sadeleştirince 3 bölü 4'ü bulmuş oluruz. Dolayısıyla yaşları oranı 3 bölü 4'tür. Şıklarda 4 bölü 3 de olsaydı o da doğru cevap olurdu. Çünkü size kimin yaşını kimin yaşına böleceğiniz söylenmiyor. 12 bölü 16 da doğru cevap olur. 16 bölü 12 de doğru cevap olur. Bu yüzden bu gibi sorularda sadece şıklara ya 3 bölü 4'ü koyar ya da 4 bölü 3'ü koyar. Siz de ikisinden birini işaretlersiniz. Burada biz 3 bölü 4 olarak bulmuş olalım yaşlarının oranını. E ve F'nin oranları 12 bölü 10 olarak verilmiş. Evet, 12 bölü 10 oranlar belli. E'ye 12 kat, F'ye 10 kat diyebilirim. Veya daha pratik olabilmek için önce biraz sadeleştirme yaparım. 12'yi 2 ile sadeleştirdim 6, 10'u 2 ile sadeleştirdim 5. Böylece E ve F için daha küçük sayılarla muhatap oluruz. E'ye karşısındaki 6 ile orantılı olduğu için 6 kat.
F'ye de karşısındaki 5 ile orantılı olduğu için 5 kat diyelim. Evet, bu bulduğumuz bilgileri aşağıdaki denklemde kullanalım o zaman. Aşağıda 4 çarpı E var. O zaman 4 çarpı E yerine kararlaştırdım. 6 katı koydum. Eksi 2 çarpı F var. Eksi 2 çarpı F yerine de kararlaştırdığım gibi burada 5 katı koydum. Eksi 5'i de o bir tarafa atayım hatta. Eksi 5 o bir tarafa artı 5 olarak gideceği için 65, 5 daha 70 yapacak. 4 kere 6 24 kat yaptı. 2 kere 5 de 10 kat yaptı. 24 kattan 10 kat çıkarsa geriye 14 kat kalır. 14 katın sonucu 70'miş. O zaman bir katın sonucunu bulmak istiyorsam iki tarafı da 14'e bölerim. 70'i 14'e böldüğüm zaman da bir katın 5 olduğunu bulmuş oluruz. Bize ne sorulmuş peki? Bize E kaçtır diye sorulmuş. E'ye biz şurada 6 kat demiştik. K'yi de 5 bulduğumuz için yazamamışım 5'i tam olarak. K'yi de 5 bulduğum için E dediğim 6 kere 5'ten 30 olmuş olur. 100 üzerinden yapılan bir sınavda iki kişinin matematikten aldıkları notların oranı 35 bölü 25'miş. A ve B olsun bu kişiler. Hemen aldıkları notları oranı 35 bölü 25 eşit olduğu için A'nın B'ye oranını 35 bölü 25 olarak yazıyoruz. İstersek hemen A'ya 35 kat, B'ye 25 kat koyabiliriz veya daha kolay olsun diye işimiz önce biraz sadeleştiririz. 35'te 25'te 5 ile sadeleşiyor. 35'i 5'e böldüm 7 yaptı. 25'i 5'e böldüm 5 yaptı. Demek ki A'yı 7 kat, B de karşısında 5 olduğu için B'yi de 5 kat olarak kabul edebiliriz. Sonra ne diyor bakalım, notu iyi olan öğrenci 2 puan daha alsaydı tam puan almış olacaktı. Notu iyi olan öğrenci 7K ve 5K arasında notu iyi olan öğrenci 7K. O 2 puan daha fazla almış olsaydı tam puan yani 100 alacakmış madem sınav 100 üzerinden. O zaman diyorum ki 7K'ymiş bunun notu ama 2 puan daha üstüne koymuş olsaydık tam puan olan 100'ü alacakmış diyoruz. Evet, denklem bu. Buradan K'yi bulacağız. Önce şu 2'yi o bir tarafa eksi 2 diye atalım. 100'den 2 çıktı. 98 yaptı. 7 tane K 98 ise bir tane K'yi bulmak için 98'i 7'ye bölüyorum. 98'i 7'ye bölersem de 14 yapar. Demek K dediğimiz 14'müş. Bize notu düşük olan öğrencinin notu soruluyor. Notu düşük olan öğrenci 5 kat demiştik. O zaman K'yi de 14 bulduğum için 5 çarpı 14'ten notu düşük olan öğrencinin notunu da 70 olarak bulmuş oluruz.
4m eşittir 7n şeklinde bir ifade gördüğümüz zaman istersek biz bunu bölü hale getirebiliyorduk. N'yi, buradaki çarpı n'yi o bir tarafa bölü n haline getirirsek m bölü n oluyor. 4 çarpı m'deki 4'ü de 7'nin altına, yani o bir tarafa bölü olarak getirirsek 7 bölü 4 oluyor. Sonra da m'ye 7k, n'ye 4k diyebiliriz diye bunu konuşmuştuk. Ama ben demiştim ki ben öyle yapmıyorum. Böyle bir şey gördüğüm zaman 4m eşit 7n gördüğüm zaman m'yi o bir taraftaki 7 ile orantılı olduğu için m'ye 7 kat, n de o bir taraftaki m'nin katsayısı olan 4 ile orantılı olduğu için n'ye de 4 kat dememizin daha kolay olacağını, daha kısa olacağını konuşmuştuk. Evet, böylece m ve n'nin kaçar kat olduğunu bulduk. M o bir taraftaki 7 ile n de o bir taraftaki 4 ile orantılıdır. Bu bulduğumuz bilgileri aşağıdaki denklemde yerine koyalım. M ile n'yi topla diyor. O zaman hemen toplamaya başlayalım. M dediğimiz 7 kattı artı n dediğimiz 4 kattı. Oradan bir de eksi 1 çıkartacakmışız. Eksi 1 paydaya da 5 koyacakmışız. Bütün bu işlemlerin sonucu da 2 eşitmiş. Hemen düzenlemeleri yapalım. 7K, 4K daha 11K yaptı. Eksi 1'i koydum. Bölü 5'i de yazmıyorum. 5 ile 2'yi de içler dışlar çarpımı yapıyorum. 5 kere 2 10 yapmış oldu. Eksi 1'i o bir tarafa artı 1 diye atacak olursam 11K eşittir 10 artı 1 daha 11. İki tarafı da 11'e bölecek olursam diğer bir deyişle 11K 11'e eşitse K'yi de 1 bulmuş oluruz. Bana N ile M'nin farkı soruluyor. Yani hem N'yi hem M'yi kaç diye bulmak isteyeceğiz. N'yi hemen bulalım. K'yi 1 bulduysam N 4 kere 1'den 4 olmuş olacak. K'yi 1 bulduğum için M de 7 tane K, yani 7 kere 1'den 7 eşit olacak. O zaman buradan N eksi M'yi bulalım. N eksi M demek 4'ten 7 çıkar demek, eksi 3. 2A eşit 3B gördüğümüz zaman ne dedik? A o bir taraftaki 3 ile orantılıdır. O yüzden A'ya 3K. B de o bir taraftaki 2 ile orantılıdır. O zaman B'ye de 2K diyeceğiz demiştik. Bu bulduğumuz katları, daha doğrusu A ve B'nin eşit olduğu ifadeleri aşağıdaki denklemde yerleştirelim. A ile B'yi çarp diyor. Yani kimi çarpacağız o zaman? 3K, yani A ile çarpacakmışız B'yi, 2K'yi. Yanında da bir artı 1 var. Onu da eklediğim zaman sonuç 55 olacak.
İşte bu denklemi çözersek k'nin kaç olduğunu bulacağız. 3k ile 2k'yi çarparsam 6k kare yapacak. 2 tane k çarpıldığı için k kare diyoruz. Artı 1'i de o bir tarafa eksi 1 diye atarsam 55'ten 1 çıktı 54. İki tarafı 6'ya bölüyorum. 6k kare 54 ise 1k kareyi bulmak için 54'ü 6'ya bölersem 9 yapacak. Evet, k'nin karesi 9. Peki kimin karesi 9 yapar? Aslında iki ihtimal var. Hem 3'ün hem eksi 3'ün karesi 9 yapar. Yani k 3 de olabilir, eksi 3 de olabilir. Onun için benim burada sorunun son tarafına a ve b doğal sayılardır diye bir ifade eklemiş olsaydım daha net bir çözüm olmuş olurdu. Eklemiş olalım. Zaten konu çalışma testinin yaprağını da ekleyeceğim. Sizin önünüze eklenmiş olarak gelecek. Neyse, A ve B doğal sayı dediğim için doğal sayılarda 0, 1, 2, 3, 4, 5 gibi sıfırdan başlayan ve pozitif sayılar olan sayılar olduğu için biz K'yi 3 alacağız. Doğal sayılar arasında eksi sayılar olmadığı için K'nin eksi 3 olduğunu bu soruya mahsus kullanmayacağız. Çünkü diyor ki A ve B doğal sayı. O zaman A'yı buluruz artık. Madem K'yi 3 buldum, A 3 kere 3'ten 9. B'yi de bulalım. B de 2 kere 3'ten 6'dır. Benden A eksi B farkı isteniyor. O zaman A'nın sonucu olan 9'dan B'nin sonucu olan 6'yı çıkartırsam bu sorunun cevabı olarak 3'ü bulmuş oluruz. Soruda A'nın B'ye oranı verilmemiş. Onu biz şurada içler dışlar çarpımı yaparak ortaya çıkartacağız. 5'in paydasında gözükmeyen 1 varmış gibi düşünüp 1 ile 25A artı B'yi çarparsak 25A artı B çarpı 1'den 25A artı B yapacak, eşittir dedikten sonra 3B eksi 2A ile de çaprazındaki 5'i çarpacağız. 5 kere 3B 15B eksi 2A kere 5 eksi 10A. A'ları bir tarafta, B'leri bir tarafta biriktirelim. Eksi 10A o bir tarafa artı 10A giderse 25A da zaten vardı. Etti 35A. Buradaki artı B de sağ taraftaki 15B'nin oraya eksi B olarak gelirse 14B kalmış olacak. Şimdi iki tarafı 7 ile sadeleştirebiliriz. 7 ile sadeleştirdikten sonra A ve B'nin kaçla orantılı olduğunu not edeceğiz. 35A'yı 7 ile sadeleştirdim. 5A yaptı. 14B'yi 7'ye böldüm. 7 ile sadeleştirdim. 2B yaptı. Tamam, başka sadeleştirme kalmadı. O zaman ne diyoruz böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman? A o bir taraftaki B'nin katsayısı 2 ile orantılıdır. A'ya 2K diyoruz. B de o bir taraftaki A'nın katsayısı olan 5 ile orantılıdır. B'ye de 5 kat diyoruz. İşte A ve B için bulduğumuz bu katları artık şuradaki denklemde <clears throat> yerine koyalım. A'yı 2 kat bulmuştuk. 4 çarpı 2 kat oldu orası.
Art dedikten sonra B'yi de 5 kat bulmuştuk. Oraya da 5 katı koyduk. Eşittir 130'muş. 4 kere 2 8 kat. 5 kat da burada var. 13 kat yaptı. 13 kat 130'muş. İki tarafı 13'e bölersek bir katı da <clears throat> 10'a eşit diye bulacağız. Tamam, işte oldu. K'nin kaç olduğunu bulduk. Bana ne soruluyormuş? A ile B'nin çarpımı soruluyormuş. Madem K'yi 10 bulduk. A 2K'ye eşit olduğu için öyle demiştik. A'ya 2K demiştik. 2 kere 10'dan 20 olmuş olacak. B'yi de 5 kat demiştik. K'yi de 10 bulduğum için 5 kere 10'dan 50 olmuş olacak. A ile B'nin çarpımını da bulmak istiyorsam 20 ile 50'yi çarpacağım. Çarptığım zaman da 20 kere 50 1000 yapar. 9. örneğimizde iki tane oran verilmiş. A bölü B 3 bölü 2 eşitken B bölü C de 4 bölü 5 eşit. Dikkatimizi çekmesi gereken şey iki tane oranda da ortak kullanılan harf B harfi. Biraz B harfine konsantre olarak bu soruyu çözeceğiz. Önce A bölü B eşit 3 bölü 2'den dolayı yazalım. A karşısındaki 3 ile orantılıdır. A'ya 3 kat diyeceğiz. B de karşısındaki 2 ile orantılıdır. B'ye de 2 kat diyeceğiz. Hemen alttaki bölüme geçelim. B bölü C 4 bölü 5'e eşit dediği için B karşısındaki 4 ile orantılıdır. 4 kat diyeceğiz. C de karşısındaki 5 ile orantılıdır anlamında 5 kat diyeceğiz. Evet, ikisinde de B var demiştik. Birinde B'ye 2 kat, birinde B'ye 4 kat dedik. Bu bir çelişki. İkisi de B olduğu için sonuçlarının aynı olması lazım. O zaman ne yapacağız? B'nin karşısındaki 2 ve 4 payda eşitlenmiş gibi bir sayıda eşitlenmesi gerekecek. 2 ve 4 4'te eşitlenir. Dolayısıyla buraya ellemeye gerek yok ama burası da 4K olsun diye ikisini de 2 ile genişleteceğiz. 2 ile genişletirsek A eşittir 6K oldu. 2K'daki bölümü 2 ile genişletirsek 2 kere 2'den B de eşittir 4 kat olmuş oldu. Böylece artık burayı 2 ile genişlettiğim zaman burada da B 4K, burada da B 4K olmuş oldu. Üstelik A bölü B dediğimiz halen 3 bölü 2 eşittir. 6K bölü 4K'yi sadeleştirirsek yine 3 bölü 2 olur. Oldu işte arkadaşlar. A, B ve C'yi kaç kat olması gerektiğini saptamış olduk. Nasıl saptadık bir daha tekrar edecek olursak, ikisinde de ortak olan harfin karşısında yazan katları payda eşitler gibi eşitlememiz gerekecek. Ne bulmuş olduk peki? A'yı 6K bulmuş olduk. B'yi ortak olan harfi 4K'da eşitlemiştik. 4K yapmış olduk. C'yi de B 4K, 4K iken C'yi de 5K bulmuştuk.
A, B ve C'nin toplamı 150'ymiş. O zaman ben de şunları toplayıp 150'ye eşitleyeceğim. 6, 4, 5 daha 15 kat 150 yapacak. 15 tane kat 150 ise bir katı bulmak için iki tarafı 15'e böleceğim. 150'yi 15'e bölersem K'yi 10 bulmuş olacağız. Bana B kaç diye soruluyordu. Madem K'yi 10 buldum, B 4K'ye eşit olduğu için 4 kere 10'dan B de 40'a eşittir. Bu sorunun cevabı da böylece 40 olmuş olacak. Yine bir evvelki soruda olduğu gibi iki tane oran var. X bölü Y burada 4 bölü 3'e eşitken aşağıda X bölü Z 3 bölü 5'e eşit. Hemen yukarıdaki orandan dolayı kimin kaç kat kimin kaç kat olduğunu yazalım. X 4 kat diyoruz. Y de karşısındaki 3 ile orantılı olduğu için ona da 3 kat diyoruz. Aşağıdaki orana bakalım. X 3 ile orantılı olduğu için X'e 3 kat diyeceğiz. Z 5 ile orantılı olduğu için Z'ye de 5 kat diyeceğiz. Evet, ikisinde aynı olan harf X harfi. X burada 4 kat iken X burada 3 kata eşit. 4 ve 3'ün eşitleneceği ortak kat, en küçük ortak kat 12'dir. Dolayısıyla ikisini de 12 kat yapmak için genişletmeler yapacağız. Burası 12 kat olsun diye buradaki arkadaşları 3 ile genişleteceğim. 4'ü 3 ile çarptım. 12 kat oldu işte, X istediğimiz olmuş oldu. Burayı 3 ile çarptıysam oran bozulmasın diye 3K'yi de 3 ile çarpmam lazım. Y de 9 kat olmuş oldu. Geldik aşağıdaki bölümdeki x'i 12 kat yapmaya. Burada 3 kattı. 4 ile çarparsam 12 kat olacak. Evet, oran bozulmasın diye z'nin eşit olan 5k'yi de 4 ile çarpacağız. 5 kere 4'ten burası da 20 kat olacak. Böylece ortak harf sayesinde bunların hepsini kat olarak bulmuş olduk. Hem x'i hem y'yi hem de z'yi. Evet, kalem beni zorluyor biraz. X 12 kattı. 12 kat. Y 9 kat bulmuştuk. 9 kat. Aşağıda da x 12 kattı zaten. Z de 20 kattı. Bulduğumuz bu bilgileri şimdi aşağıdaki şu denklemde kullanalım hadi. X'i 12 kat bulmuştum. 2x olduğu için 2 tane 12 kattan 24 kat olmuş oldu orası. Aradaki artıyı koydum. Y eksi Z var. Y'yi 9 kat bulmuştuk. Eksi dedikten sonra Z'yi de 20 kat bulmuştuk. Bu işlemlerin sonucu çıkıyormuş buradaki 10. 24, 9 daha 33, 20 çıktı. 13. 13 kat kaldı burada. Tam çıkmadı. Olsun, illa tam çıkacak diye bir kanun yok. 13 tane kat 10'a eşitse o 13'ü o bir tarafa bölü olarak atacak olursam K'yi de 10 bölü 13 olarak bulmuş oluruz. Bana kim soruluyor peki? Z kaçtır diye soruluyor. O zaman Z'yi bulmak istiyorsam 20 kattı Z. 20 tane 10 bölü 13 yapacağız. 20 ile 10 bölü 13'ü çarpacağız. Çarparsak 200 bölü 13 bulmuş oluruz Z'yi.
Hemen verilen ilk oranlara bakarak A'nın kaç kat, B'nin kaç kat olduğunu yazalım. 4A eşit 5B'yi gördüğüm zaman diyorduk ki A o bir taraftaki B'nin katsayısı olan 5 ile orantılıdır. B ise o bir taraftaki A'nın katsayısı olan 4 ile orantılıdır. O yüzden B'ye de 4 kat demiş olduk. İkinci bölüme bakalım. Buradan olmuş olacak. C o bir taraftaki B'nin katsayısı olan 7 ile orantılıdır. B de o bir taraftaki C'nin katsayısı olan 6 ile orantılıdır. İkisinde de olan ortak harf hangisi? İkisinde de B kullanılmış. B'nin karşısında bir tanesinde 4 kat varken diğerindeki B'nin karşısında 6 kat var. 4 kat ve 6 katı 12 katta eşitleyebiliriz. İkisi de 12 kat olacak şekilde genişletmeler yapacağız. O zaman burası 12 kat olsun istiyorsak 4K'yi 3 ile çarpacağız ki 12 kat olsun. Oran bozulmasın diye A'nın eşit olan 5K'yi de 3 ile çarpacağız. O da 15 kat olmuş olacak. Aşağıdaki B'yi de 12 kat yapmak istiyorsak buraları 2 ile genişleteceğiz. Böylece 6K'yi 2 ile çarparsam 12 kat olmuş olacak. Yine oran bozulmasın diye oradaki 7K'yi de 2 ile çarparsam o da 14 kat olmuş olacak. Böylece A'yı, B'yi ve C'yi kaç kat diye bulmuş olduk. Hemen şuraya yazalım hep yaptığımız gibi. A'sı bunun 15 kat. B'si bunun ikisinde de ortak olan B 12 kat yapmıştık. C'si de bunun 14 kat. Oldu. Bana ne soruluyor? Bana daha doğrusu ne verilmiş diye bakıyoruz. Sorulmuş değil, ne verilmiş diye bakıyoruz. A eksi C 3 olarak verilmiş. A 15 kat, C 14 kattı. Yani A'nın eşit olan 15 kattan C'nin eşit olan 14 katı çıkartırsam sonuç 3 çıkıyormuş. 15 kattan 14 kat çıkarsa bir kat kalır. Bir kat 3'müş demek ki. B kaçtır diye soruluyordu. B'ye 12 kat demiştik. O zaman B, K'yi 3 bulduğum için 12 kere 3'ten 36 olmuş olur bu sorunun cevabı. 500 gramlık bir karışımda A, B ve C maddeleri şurada verilen oranlarda bulunuyormuş. Hemen onları katlı olarak yazmaya çalışalım. İlk verilen de C karşısındaki B'nin katsayısı 3 ile orantılı olduğu için C eşittir 3K diyeceğiz. İkinci verilende de B karşı taraftaki C'nin katsayısı 5 ile orantılı olduğu için B'ye de 5 kat diyeceğiz.
Hemen alttakine bakalım. Burada bölülü olarak verilmiş C karşısındaki 2 ile orantılıdır. C'ye 2 kat diyeceğiz. A da karşısındaki 3 ile orantılıdır. A'ya da 3 kat diyeceğiz. Şimdi ikisinde de ortak olan harfe bakalım. İkisinde de C harfi ortak. Karşısındaki katları eşit hale getirmem lazım. Burada 3 kat, burada 2 kat var. 6 kat da eşitlenir bunlar. Dolayısıyla ikisini de 6 kat yapmak için ilk oranların olduğu yerde 2 ile genişletme yapacağım. 3K'yi 2 ile genişlettim. 6K oldu. Oran bozulmasın diye B'nin eşit olan 5K'yi de 2 ile genişlettim. 10K oldu. Şimdi de alt tarafı 6 kat yapacağım C'nin karşısını. O yüzden 3 ile genişletmem lazım. 2K'yi 3 ile genişlettim. 6K oldu. A'nın karşısındaki 3K'yi de 3 ile genişlettim. 9K olmuş oldu. Böylece ikisinde de artık C 6K'ya eşit. O zaman üçünü de K'li olarak yazabiliriz. Sırayla yazıyorum. A'yı en aşağıda 9K bulmuştuk. B'yi 10K bulmuştuk. Burada C de 2'de 6K haline gelmişti. Bu boya maddesi toplam 720 grammış. Demek ki A, B, C maddelerini toplarsam 720 gram yazıyor burada aslında ama 500 gram yazmalı. Nereden geldin sen 500 ya 720 gram? Hemen düzelttik. Toplamını 500 gramını eşitliyoruz. 9, 10 ve 6 toplarsak 25K yapacak. Eşittir 500 ise iki tarafı 25'e böldüğüm zaman K de 20 yapacak. A maddesi kaç gram olarak kullanılmıştır diye soruluyor. A'ya 9 kat demiştik. Bir K'yi 20 bulduysak 9 kere 20'den A maddesinde anladık ki 180 gram olarak kullanmışız.